Size de zahmet verdim. Çok teşekkür ederim yardımınız için.
Ya olur mu öyle şey? Hiç önemli değil. Peki şimdi ne yapalım? Ofise mi geçelim yoksa eve geçip dinlenmek mi istersiniz?
Ofise geçmem artık. Eve de geçmesem iyi olur çünkü koliler çok fazla toz yapıyor. Astıma iyi gelmiyor. Belki biraz sahilde dolaşırım.
Eylül Hanım, şöyle yapalım mı? Benim çok güzel bir bahçem var. İsterseniz bana gelin. Biraz verandada otururuz. Öğle yemeği de yemiş oluruz. Hem size de iyi gelir.
Çok teşekkür ederim teklifiniz için. Ama ben zaten size yeterince zahmet verdim. İşinizden de alıkoydum.
Ay yok, zaten öğle yemeği vakti. Ben de yemeğimi evde yemiş olurum. Sonra işe geçerim. Hem sizi böyle bırakmak istemiyorum. Tabii başka bir yere de gidebiliriz ama evde sanki daha rahat edersiniz.
Peki.
Harika.
Çok iyiymiş ya. Nasıl yaptın onu?
<laughs> Göstereyim. Elimi böyle yapıyorum. Dilime koyuyorum.
<laughs> Yok, bende olmuyor.
<laughs> Çalışınca oluyor.
Burası çok güzelmiş ya. Selin, bahçede keçi var.
Evet. Sakız Hanım. Sakız, Eylül Hanım'a merhaba dedin mi?
<laughs> Dedi gerçekten.
Evet. Şimdi görünmese de bir de Mösyö Tospa var, benim kaplumbağam. Bir de arada gelen mahallenin köpeği var, Karamuk. Bir de yukarıda Çiçi var.
Çiçi?
Hı hı. Benim balığım. Yani daha çok dert ortağım.
Güzelmiş.
O zaman ben size bir su getireyim. Sonra da yemek söyleriz. Siz keyfinize bakın.
Hı.
Selin. Selin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.